1985 senesinde buraya geldim. Şu karşı sıradaki bir arka taraftaki mekanlardan bir tanesini tuttum. Küçük bir yerde orası. Tuvaleti falan yoktu, öyle bir şey. Öyle derme çatma ufaktan işte başladık. İki tane kasetle. Birisi meşhur Canım Senle Olmak İstiyor kaseti. Ondan sonra bir tanesi de İkinci Bahar. Efendime söyleyeyim. Onlarla başladım burada kaset olarak. O zamanlar kaset satılıyordu çok. Özdemir Erdoğan böyle geçiniyor. Yani o zaten bütün hayatı boyunca bu bize ait değerleri bu dünyaya sevdirmek için ve bu dünyada bir Türk musikisi var, Türklerin bir musikisi var dedirtmek için hayatımı ben verdim. Yani bu zamana kadarki çalışmalarımın hepsi hani Türkiye'de şu sevilirmiş bilmem hiç umurumda olmadı. Ben uluslararası bir ortamda nasıl var olabilirim? Ve bence bir sanatçının tarifine uygun olan da böyle bir idealdir. Dünyada bir ismim var. Yani plaklarım, işte albümlerim, işte dinleme kapasitelerim falan filan. Ama bu şimdi işte bir şey Türkiye'de. Çok büyük bir şey mi? Hayır değil. Ama bir şey başlangıç olarak. Ha böyle yapılırsa da bu tutabiliyor. Mesela Amerika'da 12 konser verdik biz. New Orleans'tan yukarıda ta Chicago'ya kadar. Bir kanun taksimi sırasında bütün salonun ayağa kalktığını biliyorum ben. Çünkü o bir doğaçlamaydı. Bir cazdı yani her şeyden evvel. Yani bizim bağlamalarımız veya uzun havalarımız bilmem ne, onun içinde caz var. Bir improvizasyon var. Bir doğaçlama var yani. Şimdi bunu daha böyle güzel paketleyip satabilmeliyiz. Mesela ben İspanyol flamenco müziği farz edelim ki bütün dünyada hani ses getiren bir şey. Ben o flamenco müziğini ancak 15 dakika dinleyebilirim. Çünkü hep aynı.
Hint müzikleri var. Tablaları var, bilmem kemanları var, işte uluslararası gitarcılar falan. John McLaughlin gidiyor Hindistan'da müzik yapıyor falan filan bir sürü şeyler. En fazla 15-20 dakika dinleyebilirim. Çünkü hep aynı. Ama bizim Türk musikisi muhteşemdir. Yani hem klasik musikimiz hem de halk müziğimiz muhteşemdir. Bana diyorlar ya işte niye bu kadar mücadele bilmem ne şudur budur falan bu yaşta. Artık işte belirli bir gelirim var bilmem ne var falan filan değil. Yaşadığımız kadar bu ülkeye ne kadar hizmet ederiz? Ne kadar hizmet ederiz? Ne kadar dış satım yapabiliriz? Ne kadar bilmem işte ülke yararına bir şeyler yapabiliriz? Plak işi 3 sene evvel başladı. Çünkü kaset ve CD satışları düşünce plak işleri ve daha entelektüel, daha seçkin bir kesime hitap edebilmek hadisesi. Aşağı yukarı onları da yeniden bugünün teknolojisi ve bugünün trendine göre yeniden revize ettim. Prestij. Yani plak camiası bana sorarsanız tamamen bir prestij işi.